Başbakan Recep Tayyip Erdoğan 11. mitinginde Ordulularla buluştu.
Tek sıra halinde.
Mitingin ardından Ordu Valiliğini ziyaret eden Başbakan Erdoğan, burada TGRT Haber mikrofonlarına konuştu. Başbakan, İsrail'in Gazze'ye yönelik harekatı ve paralel yapıyla ilgili önemli açıklamalar yaptı.
Bugün yola çıktık. İstanbul, Samsun, Ordu. Biraz önce konuşmayı yaptınız ama konuşmada ağırlıklı olarak duyurduğunuz iki konu var. Bir, İsrail konusu. İsrail'in soykırım yaptığı, artık o eleştiriler geldi. Dün de Mahmud Abbas buradaydı. Onunla konuştunuz ve Amerika'dan bir eleştiri geldi. Tayyip Bey kırıcı konuşuyor diye Dışişleri Sözcüsü. Efendim, bu açıdan baktığınız zaman hem Sayın Abbas'ın ziyareti açısından Türkiye bu noktada ne yapabilir? Uluslararası kamuoyunu mu harekete geçirmeye çalışıyorsunuz? İslam dünyasını mı harekete getirmeye çalışıyorsunuz?
Her şeyden önce ben tabii Amerika'nın sözcüsünü dinleyemedim. Eğer sizin ifade ettiğiniz gibi bir ifadeyi kullanmışsa ben öncelikle Amerika'yı öz eleştiriye tabi tutuyorum. Asıl üzücü, kırıcı açıklamaları Amerika yapmıştır şu ana kadar. Ve bütün bu ölümlerin, bütün şu anda Gazze'nin bombardıman altında tutulmasının ki 500 ton bomba şu ana kadar yağdırılmıştır. Ve bütün bu olayların neticesinde 300'ü aşkın insan ölmüştür. Bütün bunların karşısında hala Amerika, İsrail burada savunma hakkını kullanıyor diyorsa, burada bir defa asıl öz eleştiriyi Amerika'nın yapması lazım. Asıl kırıcı davranan Amerika'dır. Ve burada biz hiçbir zaman kalkıp da Amerika bu işte belirleyicidir ifadesini bu noktada bu duruşla göremeyiz ve güvenemeyiz de. Çünkü böyle olmaması gerekir. Bugün Amerika'nın dünya barışına katkısının çok daha fazla olması lazım. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bir üyesi olarak adil davranması gerekir. Bakın ben şu anda Çin'in bugün yapmış olduğu açıklamayı takdirle karşılıyorum. Budur adil yaklaşım. Bunu ortaya koymak gerekir. Ve şu anda hepsinin İsrail'in yanında yer alması düşündürücüdür. 280 kadar bugüne kadar Birleşmiş Milletler'in İsrail aleyhinde almış olduğu karar vardır. Nedir? Hep estirdiği bu terör sebebiyledir. İnsanları sürekli olarak acımasızca öldürmektedir ve orantısız güç kullanmak suretiyle çoluk çocuk demeden, düşünün, denizin kenarında kumsalda olan çocukları öldürecek kadar bu iş ihanete varmıştır. Bütün bunları nasıl görmemezlikten gelebiliriz? Amerika gibi bir ülke bunları nasıl görmemezlikten gelebilir? Tabii burada onların ciğeri sızlamıyor ama bizim sızlıyor.
Çünkü bizim farklı bağlılıklarımız var.
Bu noktada da siz elinizden gelen de uluslararası.
Bunun içinde tabii uluslararası noktada diplomasi ilişkilerini sürdürdüğümüz gibi bunlar karşısında da nasıl ki onlar açıklama yaptıkları zaman bizim gönlümüz kırılıyorsa bıraksınlar da biz de düşündüğümüzü konuşalım yani. Onlar bize metin gönderecek de o metni mi okuyacağız? Bunu da çok açıkça ifade etmek isterim.
Efendim ikinci son sorum da şu, özellikle bütün mitinglerinizde ve daha önce de paralel yapıyla mücadele noktasında vurgu yapıyorsunuz. Bunun üzerinde duruyorsunuz. Gerçekten önemli bir noktada işaret ediyorsunuz. Hatta partinizde bazılarını sizi bu noktada mücadelede yalnız bıraktığını söylediniz. Efendim bu gazete bir gazeteye de yansıdı. Eğer Cumhurbaşkanı olursanız kırmızı kitaba paralel yapı konusu yansıyacak mı? Oraya yazılacak mı?
Şu anda bir defa biliyorsunuz Milli Güvenlik Kurulumuzun açıklamalarına artık paralel yapı girmiştir. Burada var. Buraya giren bir mücadele, çünkü bu ulusal güvenliğimizi tehdit eden bir yapıdır. Ulusal güvenliğimizi tehdit eden böyle bir yapı tabii ki onun içerisinde yerini alacaktır. Bunun artık mücadele devletin öncelikli görevleri haline gelmiştir. Ve bundan sonraki süreç bu mücadelede çok daha farklı olacaktır. Ben Cumhurbaşkanlığına çıktığım andan itibaren bu işi böyle kendi akışı halinde asla bırakmam, takipçisi olacağım. Çünkü benim milletim adına canım yanmıştır. Bunu bilen birisiyim. Ama diğerlerinin tuzu kuru. Onun için onların böyle bir derdi olamayabilir. Ama bizim derdimiz var. Çünkü ülkemizin geleceği, sorumluluğu üzerimizde olacaktır. Ülkemizin birliği, beraberliği, bütünlüğü Cumhurbaşkanı'nın bir nolu görevidir. Bu görevi de bir kenara bırakmamız mümkün değildir.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ordu'da. Çok sağ olun Sayın Başbakan.
Sağ olun, var olun.